Bir Gökhan kafası.
Gökhan tabii sürpriz olarak gelmiş ters kanattan.
Evet.
Beklenmedik bir şekilde ama orta müthiş bir orta.
Müthiş orta yani Alex.
Evet.
Yani bunlar çok etkili ortalar. Tabii yine Alex diyeceğiz. Duran top, Gökhan'ı da takip etmesi güzel.
Bugün iyi kullandı değil mi duran topları Alex?
Yani en büyük özelliklerinden biri.
Evet.
Çok etkili. Hep onu söylüyorum. Yani Fenerbahçe'de santrafor veya bu anlamda bir stoper çok önemli.
Ya.
Alex gibi bir oyuncuyla oynamak. Yani benim oynadığım dönemde benle de oynasaydı bir hayli gol atardım yani, onu da söyleyeyim.
Değil mi? <laughs> Böyle kesen biri olsa.
Bizim arkadaşlarımıza da haksızlık olmasın ama Alex tabii çok başka. Yani çok teknik kesiyor. Hacı biraz daha sert keserdi. O da çok iyi keserdi ama Alex'in bu anlamda bir forvet için çok önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Tabii ben şimdi isim vermeyeyim de benim de çok samimi olduğum arkadaşlarım, futbolcu, profesyonel arkadaşlarım.
Ama
Kanat oyuncuları hep şey diyor: keşke biz de Hakan Şükür'le oynama fırsatı bulsaydık.
Yani ortalar zayi gitmesin
Fenerbahçeli oyuncular
Tabii
diye.
mı diyor?
o ortalar boşa gitmesin diye. <laughs>
Aa, ben kastettiğim futbolcuyu anladım. Arkadaşını. <laughs>